Şimdi sen çok dikkat edeceksin. Neden mi? Çünkü kızım karnında senin çocuğunu taşıyor. Bak sana daha önce söyledim, şimdi de söylüyorum. Bu ikisinin kılına zarar gelirse kardeş, seni şu iki elimle boğarım. Boğarım, anladın mı? Boğarım.
Bitti mi?
Bitmedi, bitmedi. Ben seni ilk gördüm, hiç sevmedim. Hiç. Bu heriften beş paralık adam olmaz dedim. Kızım sevdi. Şartlar böyle, gerçek bu. Geri dönüş yok. Şimdi bundan sonra adam olacaksın. Başka çare yok.
Bitti mi?
Bitmedi. Bitmedi. Bak ben sana bir iş verdim değil mi? Ha? Bu koltuğu vaat ettim sana.
Bitti mi? Şimdi sen beni dinle. Ben hayatımın en büyük ayarını senden yedim. İki adamın önünde eğildim ben. Bir babam, bir de sen. Benim babam öldü. Benim senin önüne getirecek bir babam yok. Benim hayatta bir tane büyüğüm var. O da sensin. Madem sensin, madem kızın da seviyor beni, o zaman kabul et artık beni. Ben hayatım, namusum, şerefim, babamın üzerine yemin ediyorum. Ben Azad'ı hep seveceğim, hep koruyacağım. Ama sen de kabul et artık ailene beni. Çünkü ben...
Sen ne? Ne?
Çünkü ben öyle bir başıma, anasız babasız, çiçeksiz çikolatasız, Allah'ın emri, peygamberin kavliyle Azad'ı senden istiyorum.